MD Nutri Akademi kurucusu, omik verisiyle çalışan Deep Tech girişimcisi, plaj voleybolcusu ve eski Türkiye güzeli Melis Durası bizlerle. Hoş geldiniz.
Bağırsak florası, mikrobiyom ve MD Nutri Academy diye bu alanda çalışmaya başladım.
Türk halkına baktığımızda bizim genetik ve çevresel faktörlerle böyle beslenmemiz nasıl, mikrobiyotamız nasıldır genel olarak?
Şimdi bağırsak florası işte orada devreye giriyor. İki sebebi var. Bir genetik sebepler var.
Spor yapan biriyle spor yapmayan biri aynı yerde yaşıyorlar. Genel olarak aynı şeyleri yiyorlar. Mikrobiyotaları farklılaşır mı bunların?
Günübirlik bir değişimden ziyade uyku kalitesi acaba nasıl? Bağırsak düzeni bunu etkiler.
Mikrobiyota testleri bazı kişiler açısından şöyle görünebilir. Çok lüks bir şey mi?
Hangi toprağa temas edersem edeyim, hangi hayvana temas edersem edeyim, cilt mikrobiyomum o anda değişiyor. Evimde 3 insan daha yaşıyor olsaydı o insanlarla da floram benim kaynaşacaktı, değişecekti.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda bilimi, girişimciliği, sporu ve güzelliği aynı bedende buluşturan çok güzel bir isim var. MD Nutri Akademi kurucusu, omik verisiyle çalışan Deep Tech girişimcisi, plaj voleybolcusu ve eski Türkiye güzeli Melis Durası bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Bu kadar şeyi aynı bedende nasıl buluşturduğunuzla girmek istiyorum.
Nasıl buluşturduk? Ben de bilmiyorum nasıl oldu ama her şeyden biraz hani bir de dönem dönem hani bazı tecrübeler dönemsel gerçekleştiler. Ama şu anda işte bir yandan akademi, bir yandan bilim, research, araştırmalar, işte bir yandan startup deyip tek aslında hepsi iç içe gibi bir şey. Şu anda aktif olarak hani plaj voleybolu, o benim eski voleybol geçmişimden kaynaklı, hala severek yaptığım ve yaz döneminde yaptığım, işte kışın daha kondisyonda durma çalışmaları dönem dönem ne lazımsa ağırlık, hep öyle ifade ediyorum. İhtiyaçlar dönem dönem değişiyor. Katsayılarını değiştire değiştire devam ettirmeye çalışıyorum.
Güzel. Gördüğüm kadarıyla o dengeyi de sağlıyorsunuz hayatınızda.
İşte herhalde galiba, bilmiyorum. <laughs> Galiba sağlıyoruz.
Güzel. Eski Fenerbahçe'den geliyorsunuz herhalde. Altyapınız orada.
Evet, Fener sporcusuyum. Fenerbahçe'de yetiştim. Başka bir yerde de oynamadım zaten sonra. Üniversiteye kadar oynadım. Üniversiteden sonra üniversiteye döndük artık. Hani profesyonelliği bıraktım. Türkiye'nin biraz kanayan yarası bu durum. Şimdi değiştirilmeye çalışılıyor ama sistem en azından sporcuların hayatını biraz daha hani kolaylaştırabilmek adına hani hem eğitimden hem yaptıkları işten, yani spor tarafındaki branşından uzak kalmaması için İkisi aynı anda nasıl yürür? Hani yeni yeni modeller geliştiriliyor ama bizim dönemimizde çok zordu. Çok zordu.
Ben de tıp fakültesindeyken amatör olarak voleybol oynuyordum. Yıllarca oynadım. Hani benim tıp fakültesini okumamı sağlayan şeylerden biri oldu spor. Gerçekten beni motive eden ve hayata tutunmamı sağlayan.
Çok güzel söylediniz. Aynen öyle. Ben de hep şey söylüyorum. Yani spor olmazsa hayatımda bu kadar verimli çalışamam. Bu kadar zamanımı verimli kullanamam. Spor beni çok dengeleyen bir yerde.
Peki MD Nutri Akademi fikri nasıl çıktı? Ve neler yapıyorsunuz?
MD Nutri Akademi fikri ben doktoramı yaparken çıktı. Ben Sabancı Üniversitesi Moleküler Biyoloji Genetik Biyomühendislik bölümü mezunuyum. Sonrasında akabinde hemen bütünleşik doktoraya başladım. Çalışma alanım da tamamen biyoinformatik, şimdi Türkçesi yani hesaplamalı biyoloji dediğimiz bilgisayar bilimi ve bilgisayar mühendisliğinin de içerisinde olduğu multidisipliner bir alan. O alanda çalıştım. Doktora dönemimde de benim bitirme tezimin konusu kompleks hastalıkların, tek gene bağlı olmayan hastalıkların moleküler mekanizmasını epigenetik, genetik yani omik verileri birleştirerek o hastalığın mekanizmasını ortaya çıkarmaya yönelik algoritma geliştirmekti. Tez dönemlerinde araştırma yaparken bir sürü makale okuyorsunuz. Hep son dönem çok şeysiniz, güncelsiniz yani, güncel oluyorsunuz. Biz zaten bizim alanın çıkış noktası da veri bilimi. Yani inanılmaz bir genetik veri var ve her gün bu artıyor. Bu veriden anlamlı bilgiyi çıkarabilmek amacıyla hani bu alanlar aktive oldu. Dünyada da bu artık research, araştırma seviyesinde, araştırmada kullanılacak teknikten çıkıp şey olmuş durumda. Artık startuplar buralarda rol oynuyorlar. Biraz sağlık yaklaşımlarını takip edince çıkan işte makalelerden, kongrelerden, bildirilerden koruyucu sağlık tarafında çok büyük bir eğilim vardı. Türkiye'de de pek yapan yoktu, öyle söyleyeyim. Dedim bu benim işim bir yandan, hani ben yapabilir miyim acaba diye. Beslenmeye de hep ilgim vardı da sporculuktan kaynaklı, yani hayatımın hep bir tarafında. Miss Turkey tarafında yok beslenmeyi komple değiştir, egzersizini değiştir, bambaşka bir süreç. Kendimle ilgili bilgim vardı aslında. Sonra dedim ki benim bu iki alanı birleştirebilmem için kişiye özel beslenme tarafını bilimsel çalışabilmem için beslenmeyi bilmem lazım. O yüzden tekrar üniversite sınavına girdim. Sonra beslenme ve diyetetik bölümünü kazandım. İşte doktorayla beslenme aynı anda bitti. Sonrasında da akabinde TÜBİTAK'ın 1512 programı var. Yeni girişimleri destekleyici, genç girişimcileri destekleyici fonu. Ona başvuru yaptım. Proje çıktı, desteklendi. O vesileyle şirket kuruldu. Ar-Ge'si yapıldı projenin. Ben böyle bu alanda çalışmaya başladım. Bağırsak florası, mikrobiyom ve MD Nutri Akademi diye.
Öyle bir anlattınız ki her şey böyle kolaycacık olmuş gibi ama kim bilir neler vardır arkasında.
Hiç kolay olmadı. <chuckles> Tabii yani bunun böyle olgunlaşması, yani girişim 5 senedir var. Onun da öncesi bir 5 sene var. Yani fikir hep 10 sene boyunca böyle harmanlandı, olgunlaştı. İşte bugünlere kadar geldik ufak ufak.
Güzel. Peki bu mikrobiyom araştırmaları dünya genelinde hızla artıyor.
Evet.
Türkiye'de de bunun girişimini başlatmışsınız. Çok güzel bir şey. Türk halkına baktığımızda bizim genetik ve çevresel faktörlerle böyle beslenmemiz nasıl, mikrobiyotamız nasıldır genel olarak?
<chuckles> Güzel. Şimdi bende de bir sürü data var. Oradan düşününce coğrafyaya göre, bölgelerimize göre bizim çok mikrobiyom altyapısı da değişiyor. Yani Ege bölgesinde büyümüş, yetişmiş, o beslenme kültürüyle büyümüş bir kişiyle Doğu Anadolu bölgesindeki aynı değil. İstanbul'dakinin de aynı değil. Dolayısıyla orada genel bir hani şudur diye çizmek kolay değil ama şunu söyleyebilirim. Bu Batı tipi beslenme çok negatif etkiler düzeye gelmiş. Yani pek çok kişide çoğu suşun, türün çok azaldığını, kimilerinin yok olduğunu vesaire görüyoruz, gözlemliyoruz. Hani onu tekrar yerine koyabilmek acaba mümkün mü değil mi? Hani zaten mevzu hep onu anlayabilmek. Güzel, fena olmayan floralar var.
Nerelerde var? <laughs>
<chuckles> Bazı kişiler de hani hayatında sporu, yani aktif yaşamı tutmuş, stres seviyesini iyi yönetmiş, iyi beslenmiş kişiler var. Onların floraları fena değil, güzel. Daha iyi olabilir mi? Olabilir. Bir İskandinav ülkesinde yaşayan kişilerin mesela orada bir donör grubu var, bir de donörler var. <chuckles> Hani tabii o kadar olabilmek mümkün mü? Hani istikrarlı bir şekilde yapılsa, her şey takip edilse tabii mümkün ama Türkiye'de biraz batı tipi beslenmeye kayma olduğu için özellikle 40 yaş ve altında şey var. Floralarda maalesef bozukluk var. O anne yemeklerinden, anneanne yemeklerinden biraz uzak kalmışız galiba. Başlamışız kalmaya.
Tek tipleşmeye başlamış beslenmemiz.
Tek tipleşmeye. Evet, evet.
Peki siz bir sporcusunuz, aynı zamanda da bir iş profesyonelisiniz. İdeal beslenme stratejisi nasıldır sizce? Mesela İskandinav ülkelerine baktığımızda mikrobiyotasının çok çeşitli ve iyi olduğunu görüyoruz dedik.
Evet.
Onlar nasıl besleniyor? Ya da bizim beslenme stratejilerimizi nasıl çeşitlendirmemiz lazım?
<chuckles>
Neler koymamız lazım sofralarımıza?
Şimdi orada birkaç faktör var. Mesela İskandinav ülkelerinde mesela bizim süt ve süt ürünlerine, süte diyeyim, süt ürünlerini çok kullanmayı sevmiyorum. Hazmetmekte zorluk yaşayan bir nüfusumuz var. Kuzey ülkelerinde ya da hayvancılığın çok gelişmiş olduğu İsviçre'dir, Almanya'dır vesaire hiç bununla ilgili bir problem yok kişilerde.
Neden? <chuckles>
Bu genetik altyapıdan kaynaklı. Uzak Doğu'ya baktığımızda Asya'da sütün ve süt ürünlerinden ufacık bir tüketim bile inanılmaz sindirim problemleri yaratıyor. Şimdi bağırsak florası işte orada devreye giriyor. İki sebebi var. Bir genetik sebepler var ama zaten insanoğlunun çoğunda şöyle bir şey var. Yani bebeklikten itibaren laktaz enzimi aktifken bazı varyantlara sahip olanlarda o laktaz enziminin üretimi belli yaştan sonra çok azalıyor veya yok oluyor. İşte biz de artık hangi varyant taşıyorsak ona göre değişiklik gösteriyor. Ama bir yandan da bağırsak floranızda bazı bakterileri, fermentasyon sağlayabilecek bakterileri iyi oranda tutarsanız sindiriminizi hani hiç tüketmemek yerine tüketip ama bağırsakları hep diyorum antrene etmek, antrene ederek bundan kurtulabilirsiniz. Daha böyle nasıl tolere edilebilir hale gelinebiliyor.
Tolere edebilir hale getiririz.
O yüzden kültürden kültüre çok fark ediyor, coğrafyadan coğrafyaya çok fark ediyor. Herkes de kendi özelinde değerlendirilmesi gerekiyor burada. Belki çok güzel bir beslenme planı vardır. Takip ettiği hani kendi hayatında, rutininde çok değişik ilaçlar kullanmak zorunda kalmıştır kişi. Flora yine bozuktur. Yine bir şeylerin modifiye edilmesi, değiştirilmesi veya müdahale edilmesi gerekir toparlayabilmek için orayı. O yüzden bunun tek cevabı yok. O kişi özelinde çok güzel değerlendirilmesi lazım.
Aslında kesinlikle kaçınmamız gereken besinleri biliyoruz artık. Hani trans yağlardan uzak duralım, tek tip beslenmeyelim vesaire gibi, paketli gıdalar yemeyelim gibi.
Tabii.
Ama biraz da hani o genel şeylerin haricinde bireyselleşmiş bir ne denir ona? Hem testlerimizi yaptırmamız lazım hem de ona göre bireyselleşmiş bir program.
Tabii. Aksiyon planı çizilmesi lazım. Aynen öyle.
Aynen öyle. Spor yapan biriyle spor yapmayan biri aynı yerde yaşıyorlar. Genel olarak aynı şeyleri yiyorlar. Mikrobiyotaları farklılaşır mı bunların?
Sporcuların veya düzenli fiziksel aktivite yapanların da sedanterlere göre çok farklı. Profesyonel sporcuların da farklı. Profesyonel sporcular bile kendi içinde ayrılıyorlar. İşte endurance sporcuları, uzun mesafe işte koşucular, bisikletçiler bambaşka bir flora. Patlayıcı kuvvette çalışanlar bambaşka bir flora. Çevresel faktörlerin fiziksel aktivitede yapılan spor tarzı da bir çevresel faktör çünkü. O floranın üzerinde etkisinin olduğunu bize rahatlıkla gösteriyor. Performanslar ona göre değişiyor bazı bakteriler varken yokken. Mikrobiyotalar farklı spor yapmayanlara göre kıyaslayınca.
Çok enteresan. Yani nasıl davrandığımız, nasıl yaşadığımız direkt olarak floramızı etkiliyor. Aslında şöyle bir paradoks da var. Floramız da bizi etkiliyor. Çift taraflı bir etkileşim söz konusu.
Aynen öyle. Tam bir paradoks içindeyiz.
Aynen.
Zincir komple birbirine bağlı.
Ama ikisi de birbirine sinerjist çalışıyor. Biri mutluysa diğeri de mutlu.
Kesinlikle. Spor yaptıktan sonra kişilerde endorfin, serotonin salgılanıyor. Ne oluyor? Kişi kendini haz almış hissediyor, mutlu hissediyor, tatmin olmuş hissediyor. Çok güzel. Ama bunun bir sebebi de fiziksel aktivite bir mekanizma daha. Bağırsakları besliyor. Serotonin hormonunun %80'i kadarı ortalama bağırsaklarda ki bakteriler tarafından o kimyasalları, ön kimyasalları salgılanıyor.
Evet. Aynen öyle. %90'ı hatta enterokromafin hücrelerimizde, bağırsaklarda sentezleniyor serotonin.
Beyni etkili. Evet. Ya.
Yani gün içerisinde enerjim çok düştü veya enerjim çok yükseldi.
Hı.
Bunda bakterilerin etkisi var mıdır? Bağırsağımızdaki bakterilerimizin etkisi var mıdır?
Gün içinde vardır kesin. Şimdi net bir şey şöyle oluyor diyemeyeceğim ama kesin vardır. Yani orayı şey düşünmek lazım. Günü birlik bir değişimden ziyade işte uyku kalitesi acaba nasıl? Bağırsak düzeni bunu etkiler. Aynı zamanda uyku kalitesi bağırsak düzenini de etkiliyor. Yani ikisi birbirini etkiler vaziyette. Duygu durum halleri. O yüzden bağırsakların etkisi var, rahatlıkla söyleyebiliyorum. Hatta Avrupa'da birkaç tane klinik psikiyatrlar ve psikologlar hafif şiddette depresyon teşhisi koydukları hastalarda iki şeyi ilk önce deniyorlar. Lifestyle'ını, yani yaşam tarzını değiştirmek, işte sporu hayatında yoksa hayatına koymak, bağırsak florasını dengede mi değil mi bakıp dengeye getirmek. Bunları deneyip de hala sonuç alamazlarsa evet o zaman gerekli kendi protokollerindeki ilaç kullanımı olabilir artık ne gerekli görüyorlarsa öyle başlıyorlar.
Peki size bir hasta geliyor, birisi geliyor ve diyor ki hani ben mikrobiyotamı öğrenmek istiyorum ya da en basitinden hani dışkılama alışkanlığı ya da bir doktorun yönlendirmesiyle geliyor.
Hı hı.
Nasıl bir yol çiziyorsunuz hastaya?
Hı hı. Komple en baştan geldi, talep geldi.
En baştan.
Bizim kitlerimiz var. Bizim bu kitlerimiz de home kit. Yani home kit bir soğuk zincir gerektirmiyor. Oda sıcaklığında rahatlıkla verilen örnekteki DNA korunabiliyor. Bize oranın DNA, mikrobiyom Gayta'nın Gayta analizi yapılarak elde ediliyor bilgi. Gayta'daki DNA lazım bize. Oradan bu kişiler evlerinde veya nerede rahatlarsa hani örneklerini hazırlıyorlar. Biz o örnekleri alıyoruz. Laboratuvarımızda sekanslattırıyoruz. Next Generation Sequencing dedim. Yeni nesil DNA dizileme teknolojileri var artık. Daha erişilebilir, ulaşılabilir. Shotgun kullanıyoruz. Burası teknik taraf. Hani <laughs> tüm bakterilerin genom bilgisini elde ediyoruz ve bu ham bir data. Yani çok büyük bir veri gibi düşünelim. Buradan bizim anlamlı bilgiyi çıkarmamız lazım. Yani kişiye işte sizin bakterileriniz bunlar, yoğunlukları da bunlar. Çok güzel bir bilgi.
Ama bununla ne yapacak yani? Hangisi eksik? İyisi mi fazla, kötüsü mü fazla? Yoksa o iyiler içerisinde bazıları çok mu yoğunlaşmış da diğerlerini baskılamış? Fonksiyonel açıdan bir değerlendirme profili çıkarıyoruz. Orada kendi algoritmamız var, kendi bir protokolümüz var uyguladığımız. Onun sonucunda da kişiye kendi flora haritasını hem anlatıyoruz tabii ki neler yapabileceğini. Bir de şu var, koruyucu sağlık tarafında çok güzel konumlanıyor. Sadece problemi olan kişiye bilgi verme kısmından ziyade bir de yani genel sağlığım ben iyi, ben bir şey hissetmiyorum ama bize öyle de çok ulaşan oluyor. Ama ben bir şu floraya baktırmak istiyorum, merak ediyorum. Belki
Ya da nasıl daha iyi olabilirim? Belki de tam performans göstermiyorum.
Tabii. Sporcularda işte onu çok yapıyoruz. Hani performansı daha da optimize etmek için neler yapabiliriz diye. Önceden bazı değişiklikleri ve eğilimleri görmek mümkün oluyor florada. Onları yakalayabilmek mümkün oluyor. Ne gibi? Yani sizin henüz kan değerinize yansımamıştır. Ne bileyim bazı parametreler aslında hiçbir şey göstermiyordur. Ama siz o gidişatta gidiyor olacaksınız. Misal yani bir ay sonra belki de yansıyacak. İşte o önden bir şeyleri görebilme ve önlem alabilme ihtimalini de arttırıyor.
Güzel. Yani güzel bir mikrobiyota planıyla kişi daha hızlı koşabilir, belki daha fazla ağırlık kaldırabilir, daha odaklı olabilir.
Tabii. Tabii, kesinlikle.
Daha hızlı recovery olabilir belki.
Daha hızlı recovery. Özellikle recovery tarafında sporcularda toparlanma sürecinin kısaltılması tarafında çok şey. Hedef.
Peki sizce bu mikrobiyota testleri bazı kişiler açısından şöyle görünebilir. Çok lüks bir şey mi? Ulaşmak çok zor mu? Yoksa artık temel sağlık hizmeti haline gelebilecek mi sizce? Ya da geldi mi? Ne durumdayız?
Yani çok ulaşması zor değil aslında ama tabii ki şu an hani bir devlet desteği yok. Bu yapacak olan kişiler için, bunu yapmak isteyenler için tabii ki özel hizmet olarak kalıyor. Çünkü bununla ilgili Avrupa'da, Almanya'da, İngiltere'de bununla ilgili protokoller çalışılmaya çalışılıyor. Normal sağlık süreçlerinin içerisinde, check-up'ların içerisine de bunlar girecek. Çünkü maliyetler düşmeye başladı. Teknoloji daha da hızlı ilerlediği için hani sekanslama teknolojisinin maliyeti düştükçe zaten mevzu bu. O zaman çok çok daha rahat erişilebilir olacak. Ama bence şu anda da erişilebilir vaziyette hani.
Sormaya çalıştığım şey oydu.
Evet.
Maliyetler çok yüksek mi yoksa?
Evet.
<laughs> Güzel. Peki.
Şimdi şöyle, çok lafınızı balla keseyim. Şimdi yurt dışına biz burada yaptığımız için her şeyi tabii maliyetleri olabildiğince düşürebilmiş oluyoruz. Ama sizin analiziniz yurt dışına gidiyorsa o zaman başka türlü, başka bir dil konuşuluyor.
Siz burada yapabiliyorsunuz.
Tabii biz yerli ve milliyiz. O konuda en gurur duyduğum şey o.
Çok güzel.
<laughs>
Süper. Peki bir de istek sorularımız var stüdyomuzda.
Buyurun. <laughs>
<laughs> Evcil hayvanlarımız bizim mikrobiyotamızı nasıl etkiliyor diye sorayım ya da etkiliyor mu?
Kesin etkiliyor. Hangi toprağa temas edersem edeyim, hangi hayvana temas edersem edeyim. Bir kere zaten benim cilt mikrobiyomum o anda değişiyor.
Hayır.
O bağırsağı ne kadar etkiliyor, ne kadar etkilemiyor. Şimdi benim de evimde 2 tane kedim var. Kesin floramda değişiklik vardır. Onların varlığından etkilenecek olan. Evimde 3 insan daha yaşıyor olsaydı o insanlarla da floram benim kaynaşacaktı, değişecekti.
Evet, öyle bir sorumuz da var.
Evet.
Partnerimizle floramız çok benzer.
Tabii. Tabii. Gitgide benzeşiyor. Hemen değil ama çünkü aynı ortamlara kalıyorsunuz. Hem aynı ortam paylaşılıyor hem birbirinizle paylaşımınız, an olarak yan yana duruşunuzdan bile florada değişiklik oluyor. Yemeğinizi kimin yaptığı bile değiştiriyor. Yani el lezzeti diye bir şey vardır ya. O annelerimizdeki o mikrobiyom mevzusu da var işin içinde.
Doğru diyorsunuz.
Ekşi mayalı ekmeklerde denir ki eller değsin, yapan kişinin de florası geçsin diye. Bunların hepsi bir şey. İnanılmaz interaction var, iletişim var bu bakterilerle ilgili.
Yani
Bana çok ilginç geliyor.
partnerimizi seçerken doğru floradaki insanla daha çok temas etmeye çalışalım değil mi?
Keşke mümkün olsa, değil mi?
Önce bir testini görüp. <laughs>
<laughs> Burada değişik bilgiler çıkabilir. Evet. Yani daha floraları benzeşenler daha iyi anlaşıyor olabilir mi acaba mesela?
Acaba çalışması yapılmış mıdır? Ya da yapabilir miyiz?
<laughs> Yapılabilir belki.
Güzel.
Yapılabilir belki. Zihni sinir bir çalışma olur.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Aynen öyle. Bir oyunumuz olacak aslında, küçük bir şey. Şimdi iki tane şey soracağım size. Hızla cevap vereceksiniz bana.
Tamam, hadi bakalım.
Hazır mıyız?
<clears throat> Hazırım.
Peki. Prebiyotik mi, probiyotik mi?
Kendim için şu anda prebiyotik.
Prebiyotik. Kombuça mı, kefir mi?
Kefir.
Hangisini daha kolay bırakabilirsiniz? Gluteni mi, şekeri mi?
Şekeri.
Defans mı, hücum mu?
Defans.
Peki buz banyosu mu, sauna mı?
Çok zor soru. Sauna.
Yaz mı, kış mı diyeceğim.
Yaz.
Bu kısımda da tek kelimeyle ilk aklınıza geleni hızlı bir şekilde cevap vereceksiniz.
Tamam.
Başlıyorum hazırsanız. En sevdiğiniz recovery yöntemi?
Soğuk su.
Mikrobiyotamızı en çok bozan toksik alışkanlık.
Kötü beslenme.
Sağlıklı sanılıp aslında sağlıksız olan bir şey söyleyebilir misiniz bize?
Pek çok besin fonksiyonel olarak kullanınca faydalıdır. O tek bir besin neyse onun böyle sınırsızca kullanılması sağlıksız.
Yani çok sağlıklı sandığımız bir şey sürekli yemekte.
Yani suyu da dengesiz içerseniz zehirlenirsiniz yani belli bir raddesinden sonra.
Evet. Peki son bir yılda ya da son yıllarda sizi en çok şaşırtan bilimsel gelişme veya bulgular nelerdir?
<laughs> Mikrobiyom.
Evinizde veya tatile giderken sürekli yanınızda bulunan 3 supplement.
Magnezyum, D vitamini, B12.
Hangisi sizi daha çok heyecanlandırır?
Maçta olduğunuz zamanki Melis Duralı mı yoksa bilimsel bir gelişme laboratuvarda bulduğunuz yeni şeyler mi?
<laughs> Anlık, yani o günlük diyelim endorfin ve işte serotonin iyi hissetme hali için evet maçlar muazzam. Adrenalini seviyorum. Ama daha uzun vadeli düşünecek olursak bilimsel çalışmalar o da çok haz veriyor.
Süper. Bir kelime söyleyeceğim. O kelimeyle alakalı zihninizde ilk çağrışan şeyi söyleyeceksiniz bana hızlıca.
Tamam.
Mikrobiyom.
Sağlık.
Kadın sağlığı.
Mikrobiyom. <laughs>
<laughs> Bilim.
Biyoinformatik.
Sosyal medya.
Toksik ama gerekli. <laughs> Tek kelime olmadı ama.
<laughs> Güzel. Başarı.
Huzur.
Disiplin.
Erken kalkmak.
Kadın girişimci.
Kadın girişimci. Sabır.
Enerji.
Sabah güneşi.
Dopamin.
Beach voley. <laughs> Plaj voleybolu.
<laughs> Tabii ki. Kahve.
Kahve. Ev.
İstanbul.
İstanbul. Ah İstanbul. İstanbul olalı. <laughs> İstanbul'u tanımlayamıyorum. Yani çok sevip de böyle ne kelimesi olur oraya?
Bunun Fransızca'da kesin bir kelimesi vardır. <laughs>
Ne diyelim? Aşk diyelim.
Tatil.
Deniz.
Voleybol.
Yaz.
Güzel. Çok teşekkürler. Son bir soruyla <laughs> kapatacağız. Genç bilim insanlarına buradan ne söylemek istersiniz?
Çok kıymetli bir meslek olduğunu düşünüyorum. Bilim insanı olmanın. Bilim insanlığının bir meslek olarak kabul edilmediği bir coğrafyadayız. Ama bu bir meslek. Bu sadece burada yani böyle ve algılarının orada karışmasını hiç istemem genç neslin. Ben de genç bilim insanıyım. Bunu hissetmek için çok da çalışmak da gerekiyor. Ama sevildiği zaman da bu çok çalışmanın neticelerini hani koskoca göle bir yağmur damlasının damladığını düşünün. Bilim öyle bir şey. Yani bunu kabul ederek çalışmak lazım. Her yapılan katkının da aslında bilime ve insanlığa katkı olduğunu da hiç unutmamak lazım. Tek tavsiyem etik olmaya çalışsınlar. Bugün belki büyük akademisyenlerden, bilim insanlarından serzenişleri vardır belki. Yani onları onlar yapmasınlar yeter zaten. Çok büyük yol kat edileceğini düşünüyorum. Kendi açılarından yani.
Teşekkür ederiz. Gayet güzel bir cevap oldu ve çok güzel bir program oldu.
Teşekkür ederim.
Bugün Melis Hanım'la hem mikrobiyota konuştuk hem bilim dünyasını konuştuk ve çok keyifli bir sohbet geçirdik. Umarım sonraki programlarımızda da beraber olacağız. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almış ve bir şeyler öğrenmişsinizdir. Sonraki programlarımızda görüşmek üzere.